Merkez Bankası üstünü şöyle yapıyor. Temel olarak ben 2025 senesi Merkez Bankası performansından %80-85 oranında memnunum kendi adıma. Çünkü para politikası ve kur politikası da yapılabilecekleri zaten onlar gayet iyi biliyorlardı ve gereklerini yaptılar. Fakat maliye politikası tarafında hep itiraz ettiğimiz konular var. Benim itiraz ettiğim konular var. Hatta ben biraz fazla itiraz ettiğim için maliye tarafından da ya biz tasarruf ediyoruz şeklinde, neden bu görünmüyor şeklinde de serzenişler olduğuna dair rivayetler geliyor. Ben de diyorum ki benim finans piyasalarıyla uğraşan Ali Ağaoğlu tarafım ikna olmuş durumda. Orada bir problem yok. Fakat pazara gidip ve pazarcılarla sohbet eden Ali Ağaoğlu tarafım, yani hane halkı Ali Ağaoğlu tarafım ikna olmuyor. Çünkü ıspanak ceviz endeksi mesela bu ay benim enflasyonum, yani ıspanak ceviz enflasyonum açıklanan enflasyondan yüksek çıktı kendi hesabımda.
Ispanak ceviz endeksi.
İnşallah Aralık ayında, evet onu demeye çalışıyorum birazcık.
Oysa gıda biliyorsun çok düşük çıkmıştı.
Şimdi burada bir rakamların namusu demiştim ben çok eskiden beri. Yani bunu yaklaşık 2 yıl önce TÜİK'le ilgili endişelerimiz ortaya çıkmaya başladığından itibaren Türkiye'nin bana göre en önemli ekonomik sorunu dedim. Çok abarttığımı ben de farkındayım ama rakamların namusu bence çok önemli. Çünkü hepimiz o rakamlarla yol almaya çalışıyoruz. Ona göre yorumlar, değerlendirmeler yapıp politikalar oluşturuyoruz.